Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Mutfağımdan herkese selam olsun. Kocaeli'de bugün çok güzel bir yağmur var. Yağmurlu bir Kocaeli'den hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Kendime çok güzel bir dekoratif sosluk ve çerezlik aldım. Aslında ben bunu kahve yanında kullanmak için aldım. Yani sos pek kullanan birisi değilim. Daha doğrusu hani sunum olarak kullanan birisi değilim. Ama kahve sunumlarını, kahveyi çok seviyorum. Bunları da kahve için aldım. Aslında daha minik bir şey alacaktım ama bulamadım. Bunları aldım. Bunu da şimdi sizlere göstermek istiyorum. Bakalım nereden açabileceğim ama nereden açabileceğimi bulamadım. Hı, buldum. Evet. Yerli üretim almayı her zaman tercih ediyorum. Evet. Şeker mi şeker minik minik sunumlarım. Seramik arkadaşlar. Evet, çok güzeller. Şimdi bunlarla harika sunumlar yapacağım. Şimdi kendime çok güzel, kendime ve eşime çok güzel kahve yapacağım. Ve yanına da bu sunumluklarımı kullanacağım. Hemen güzel bir kahve yapıp sunum yapıp yanınıza geliyorum. Bekleyin. Evet, şimdi sunumluklarım orada beklesin. Ben hemen dibek kahvemi yapıyorum. Kahvenin her çeşidini çok seviyoruz arkadaşlar biz ailecek. Yani ailecek derken eşim ve ben. Evet, kahvenin içinden de kaşığı çıktı. Osso marka kahveler gerçekten çok lezzetli oluyor. Daha önce menengiçini denedik. Menengiçi çok güzel oldu. Bakın içinden de kaşık hediyesi çıktı. Şimdi gördüm bunu da. Osso Dibek kahve. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok lezzetli. İki tane yapacağım. O yüzden iki ölçek koydum. Bir ölçeğini koydum. Şimdi ikinciyi koydum. Osso'nun dibek menengiç kahveleri çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka denemenizi isterim. Aslında ben şekersiz içiyorum ama eşim şekerleştiğini onun için içine biraz da şeker atıyorum. Ama ben şekersiz içiyorum ve şekersiz de tavsiye ediyorum. Şekersiz kahve metabolizmayı hızlandırıp yağ yakmasına, kilo vermeye sebep oluyor. Yani bunu deneyin, fark edeceksiniz. Evet, iki ölçekte suyumu da koydum. Şimdi hemen makinemi takacağım. Bu kablolar niye böyle döndü ya? Elektrik elektrik çarpacak şimdi beni. Evet, şimdi karıştırıyorum. Düğmeme de bastım. Şimdi karıştırıyorum. Menengiç kahvesi favori kahvem. E, denemenizi isterim. Menengiçten daha sonra dibek kahvesi, Türk kahvesi, en sonunda Nescafe. Bunları tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor gerçekten tatları. Ve e, Osso Dibek kahvesini ilk kez aldım bu markayı. İçinden de kaşık hediyesi çıktı. Sevindim. Yani e, ufak tefek hediyeler de olsa insan mutlu oluyor ya. Hediye hangi insanın yüzüne gülmez ki? Ufak tefek de olsa. Hediyenin hiçbir zaman büyüğüne küçüğüne bakmam. Hediye benim için hediyedir ve değerlidir. Ve de mutlu olurum yani.
Böyle deyip kocamdan altınları hediye istiyormuşum. <laughs> Yani hediye değerli, değerli diyorum ya. <laughs> Yok yok, şaka yapıyorum ya. Ufak tefek de olsa her hediye beni mutlu eder. beş yıllık ufacık bir hediye bile beni mutlu eder arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Lütfen beğeniye basın. Beğeni butonuna basın. Kanalıma abone olup bana destek verin. Çok mutlu olurum. Lütfen desteğinizi benden esirgemeyin sevgili arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım. Evet, çok güzel bir köpürdü bak. Harika oldu. Harika oldu. Bu markanın dibek kahvesini ilk kez deneyeceğiz. Ama harika oldu. Gerçekten harika oldu. Bakar mısınız nasıl güzel köpürdü ama. Evet. Kahve makinesinde kahve yaptıktan hemen sonra çalkalarsınız. Yıkamanıza bile gerek kalmaz. Çünkü hemen zaten temizleniyor. İçi temiz oluyor. Ama bekletip daha sonra yıkamayı denerseniz de bu defada içinde kalıntı kalıyor. Yıkaması zor oluyor. Evet. Hemen şimdi sunumuma geçeceğim. Bekleyin beni arkadaşlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, kahvem hazır. Yeni çerezliklerim hazır. Kahvemi yaptım. Şimdi afiyetle içeceğim. Sizlere de böyle şirin sunumluklar tavsiye ediyorum. Çok mutlu oldum ben bu yeni çerezliklerime. Çok beğendim sunumluklarımı. Evet, izledi izleyen, beğenen, yorum yapan herkesin emeğine sağlık. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup, like atıp, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.